Yerine. Neden?
Ha, hiç öylesine. E, köyden sık sık kamyon geçer mi?
E hayır, Giyoz'dan çok nadir geçer ama yukarıdaki yolda hiç durmaz. Otoyola çıkmaları yasak ondan.
Alo.
Bayan Rusey?
Evet.
E,
Gevşeyin.
Ki iş işten çoktan geçmişti. Ya da yapılamadı ve neden yapılamadı? Hemen hepsi şu ya da bu toprağın altında binlerce yıllık bir uykuya daldı. Bütün bu anlattıklarımız nasıl bir araya geldi? Tabii ki bugüne kadar yapılan arkeolojik kazılar ve tarih çalışmalarında.
Kimmiş?
Hayır. İki senedir gördüğüm yok. Sadece para gönderirim o kadar.
Niçin?
Amma da sordum be. Polis misin?
Babanım.
Çalışıyor. Cheyenne yakınlarında diyor ki, ha işte bu üç banknot Cheyenne'de kullanıldı. Hepsi de aynı yerde. Onları harcamış olabilecek adamların sayısını dörde indirdim. Ve yakında kimliklerini kesin olarak öğreneceğim. Ama korkarım ki onları şüphelendirdiğim için beni takip etmeye başladılar. En iyi adamını gönderirsen işi benden devir alır ve bitirir. Bu yüzden seni aramaya çıktım. O paraların seri numaraları posta soygunundan geldiğini ortaya koyuyor. O soygunun sorumlusu Sam Wallace geçen yıl hapse atıldı. Bu Sam Wallace. Bu resim...
Salonunda. Bu hafta grubumla orada olacağım. <laughs>
Bitirdim Bayan Williams. Halloldu. Çivisi çıkmış.
Ah, teşekkür ederim. Hoşça kal yabancı.
Güle güle.
Toplayacak?
Ben toplarım.
Peki ben ne yapacağım?
Agda Hanım, ister arabayla...
Bir kuş.
Kuş öyle mi? Roger metni oku. Bak burada ne yazıyor? Tavşan kafasını çarpar ve yıldızları...
Kapandı mı?
Cloverleaf adında bir şirket. Redcar'ı satın.
Hey dur biraz dur, tamam tamam şimdi buldum. Sen Arı Maya için çalışıyorsun öyle değil mi dostum ha? Duyduğuma göre yardıma ihtiyacı varmış. <laughs>
Çılgın hayvan. Kafana dikkat et.
Anlamış olsaydı.
İse yalanını sürdür.
Aa, evet, evet.
Telefon sana. Hayır.
Ben hoşlanıyorum.
Jack kim?
Benim altı aylık ömrüm kaldı.
Beni rahatlatmaya çalışıyorsun.
Benim hiç kimsem yok. Lucy ile...
Lucy. Lucy kim?
Radyo Televizyon Kurumu sunar.
Uşağımız hiçbir ayrım yapmadan büyüdü. Sırp ya da Hırvat.
Parmaklarınızı yemeyin ama.
Dünyanın bir daha asla eskisi gibi olmayacağını hissediyoruz.
Hayalciler ailesi.
Ne Londra ne de New York.
Sen nasıl diyorsan, Dino.
Neden bağırdınız? Rüya mıydı?
Şey, ben e, burada ne arıyorum?
Merak etmeyin, şimdi iyiyim. Temiz hava almam lazım da.
Aa, bir şey daha var baba. Korktuğum zamanlar Disneyland'ı düşünmemi söylersin ya.
Hı hı.
Bence sen de aynı şeyi yapmalısın.
Hı. Bu iyi bir fikir.
Sakın düşüp parçalar... Vermemiz gerektiğini söyledi.
İletişimin kesildiğini söylemişti.
Yerinde olsaydım göğsüme madalyalarımı takıp dolaşmazdım büyük baba. Senin geçen savaşta Almanları öldürmüş olabileceğini düşünürler.
Sen ne istiyorsun Chapman?
Peki gazetenin tarihi?
Yarınki tarih.
Yeni adın Franz Graumann. Alman ordusunda özel ikinci sınıf.
Öyle değil mi? Kızmıyorsun.
Operasyon düzenlemeye hazır bekliyor. Turnayı gözünden vurduklarını sanıyorlar.
Ya.
Hava sıcaklığı...
Değildi umarım.
Un banco de cinq cents livres.
Demek şanslarımız yarışacak ha?
Le banco est fait.
Beni nazara getirmek istiyorsunuz ha? Ama...
Sekreter çıktı. Yalnız mısın?
Evet.
Tamamen.
Vicdan azabı çekerdiniz. Büyük ihtimalle rüyalarınızda kafası parçalanmış bir köpek görür.
Adımın Harry olduğunu unuttum.
Aa, evet.
Onu öldürecekler.
Atanın bürosuna gitmenizi isteniyor.
Pekala.
Bayan Jane Wilkinson.
Hayır sözcüğünün anlamını bilmez.
Belki de bu sözcüğü hiç duymamıştır.
Oda hizmetçisi de bu sabah onun cesedini buldu.
Ne kadar zamandır Lord Edgware'in yanında çalışıyorsun?
Yaklaşık altı ay oldu efendim.
Kütüphaneye doğru. Hiç kaybetmeden Carlotta'yı aramalıyız.
Telefonunu bilmiyoruz ki.
Çalıştığı kulübü arayalım, onlar bilirler.
Aa, evet, bu iyi bir fikir.
bir telefon bulalım.
Kulübü arayalım hemen.
Bir taksi.
O bir banka müdürü, hırsız değil. Daha terbiyeli davranmayı öğrenmelisin. Tanıştığın herkes suçlu değildir. Ayrıca onu, <laughs> onu çok iyi tanıyorum.
Pekala. O zaman o gücü nasıl geliştiriyorsun?
Arkasına bütün vücudunu koyarak. Böyle. Başını böyle yapacaksın.
<laughs>
Her yanında bunun gibi gökdelenler inşa edebiliriz. Sen tasarla, ben yapayım.
Sen bu hırsla kutuplara da gökdelen dikersin.
Uğrayacağı hiç aklıma gelmemişti. Mesai biter bitmez çıksak bizi bulamayacaktı.
Önemli değil, yapacak bir işim yoktu. Sana iyi tatiller.
Teşekkürler.
Ve olanları gördüm. Havalandırmayı kullanarak kalanların hemen üçüncü bölüm.
Az önce aldık. Ancak özellikle bu saldırının niteliğiyle ilgili anlayamadığımız bir takım noktalar var. Dediğinize göre bu bir kimyasal saldırı olarak görünmüyor.
Bu tür bir belirti bulamadık efendim.
Söylediğinize göre bu doğal bir saldırı. Bunu açıklar mısınız lütfen?
Ben de aynı zorluğu çekiyorum efendim. Bir arı kümesinin saldırısına uğramış olmayı kabul etmek.
Yanınızdaki sivili araştırdınız mı general?
Hayır efendim.
O zaman yanınızda ne işi var bu adamın?
Alarmdan hemen sonra özel savunma grubumla buraya geldiğimde onu içeride buldum. Dediğine göre açık kapıdan girmiş.
Ben Doktor Brett Crane, bir immünoloğum. Buradakilere beni Beyaz Saray'dan Doktor Arthur Connors'la görüştürmelerini istedim.
Fiyat.
Üç C.
Gerisini hiç düşünme. Burada beş bin dolar var. Bu da senin yüz papelin.
Pekala ihtiyar, parayı götüreceğim. Merak etme. Bana güvenebilirsin.
Dur, dur. O serseriler üstünü aramaya kalkarsa fazla uzağa gidemezsin.
Peki ne yapayım?
Torba gibi bir şey var mı? Mendil de olabilir.
Bende mendil var.
İyi, ver onu bana. Sen de parayı ver.
Lütfen acele et.
Başka paran var mı? Sağlam almak istiyorsan onu da ver.
Onları oyaladığımı sanıyorlar. Karım hastalandı, çok masraf ettim. Oyaladım falan yok.
Pantolonun içine yerleştir.
Ödemeler konusunda çok dikkatliyim.
tamam
Tamam.
Ama bu sefer iş çok ciddi.
Hiçbir kabadayı o bölgeye saldırmaz.
Sağ ol.
Tamam.
Nereye gidiyoruz?
Mason ne tarafta?
yirmi blok güneyde.
Peki kuzeye gidiyoruz. Joliet istasyonu, çabuk.
Tamam.
<laughs> Ee, havadan tam beş bin popel kazandım dostum.
Niye gülüyorsun?
Hey,
Büyütme Doyle, bir saate kadar istasyonda olacağız. Zararda olan öbürleri, sen hala iyisin.
Bir deste doldur, üçlü ve dokuzlu Clayton'a dağıttıracağım.
Sıradan bir yankı.
Bu karanlık herifler sana mı ait?
Tamam, şu masayı çekelim.
Ben iterim. Kış. Aralık ayı.
Ben ölmüşler.
Bizim çocuklara bir baksana.
Arasında Sayın Vali yarım saate kalmadan orada oldu.
Geçtiğimiz
Kaynaklarını çaldığı doğru. Ama diğerleri bizim çeçe sinekleriyle savaşmamıza yardım ediyorlar. Bizim için bir hastane yaptılar ve sizleri iyileştirdiler. Bu doğrudur.
Liseyi kaçıncı sınıfa kadar okudunuz Bay Balboa?
Dokuzuncu sınıf.
E son bir soru daha. Sabıka kaydınız var mı?
Hmm.
Dava dokuz aydır devam ediyor.
Gerizekalı serseriler.